Resmin bize anlatmak istediği nedir? Çevre kirliliği dünyamızı olumsuz etkiler, hava kirliliği dünyamızı hiç etkilemez, dünya çevre kirliliği temizliğini fazla önemsemez. Cevap A. Resimde anlatılmak istenen nedir? Hava kirliliği hayvanları fazla etkilemez, hava kirliliği hayvanları özellikle kuşları etkiler. Etkilemez dediği için yanlış. Hava kirli olan yerlerde kuşlar uçmamalıdır. Aşağıdakilerden hangisi çevreyi koruma yollarından biri değildir? Ağaçları kesmemek kesinlikle. Çöpleri geri dönüşüm kutusuna atmak. Fabrika atıklarını akarsu ve denizlere akıtmak su kirliliğine neden olur. Yani yanlış. Doğal çevreyi korumak için yukarıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Doğal çevreye yiyecek ve içecek atıklarını bırakmamalıyız. Doğru. B şıkkını eledim. Ormanlara zarar vermemeliyiz. Doğru. Doğal alanlardaki suları kirletmemeliyiz. Kesinlikle. Aşağıdakilerden hangisi çevre bilincine sahip birinin yapacağı bir davranış değildir? Atık yağ ve deterjanları deniz ve akarsulara dökmek su kirliliğine sebep olur. Yerde bulduğu çöpleri çöp kutusuna atmak, okuldaki arkadaşlarını çevre temizliği konusunda bilinçlendirmek. Cevap A. İnsanlar farkında olup veya olmadan çevreye zarar verirler. Bu durum insanlar ve çevresindeki diğer canlıların zarar görmesine sebep olur. Hangisi böyle bir duruma örnek olabilir? Sahilde kumlardan evle yapmak. Su geldiği zaman bir şey olmaz. Ormanda piknik yapmak. Ateşi söndürmediğin zaman ya da herhangi bir cam kırığı bırak, kırığı bıraktığın zaman yangına sebep olur. Yani oradaki canlılar da ölür. Aşağıdakilerden hangisi insanların eski zamanlarda yaşadığı barınma yerlerinden biri değildir? Mağara, ağaç kabukları ve gökdelenler yirmi birinci yüzyılda çıktı. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Uzak çevre ve yakın çevre kavramları. Uzak senden uzak alanlar, yakın senin içinde yaşadığın alan. Yazgı uzak, yakın çevre evin, uzak çevre yaşadığın sokak. Yaşadığın sokakta her daim olduğun için uzak değil yakın çevrendir. Aşağıdaki özelliklerden hangisi çevreye ait olamaz? Çevre sadece insanlara aittir. Çevremizde çeşit çeşit canlılar vardır. Bitkiler çevrenin birer parçasıdır. Çevre sadece insana değil, bitkiler ve hayvanlara da aittir. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevreye örnek verilebilir? Topraktan yapılmış eski köy evleri, insanların yaptığı her şey yapaydır. Tarihi müzeler, peri bacaları kendi kendine oluşur ama.